Arkadaşlar selamlar. Bugün beklenen video RX-7'nin tanıtım videosunu çekeceğim. Aynı zamanda sanayiye gidip bir yağını falan değiştireceğim. Aldığımdan beri yağını falan değiştirmedim. Bakalım. Arabanın altını falan hiç görmedim. <laughs> Bugün altını ilk defa görmüş olacağım. Ben de heyecanlıyım. Videoda görüşürüz. Arkadaşlar sanayiye geldik. Bakayım ses alıyor mu? Alıyor. Sanayiye geldik. Yusuf uğraşıyor sağ olsun. Yağını döktük. Altını ilk defa gördüm. Bir de arka bijonlarda sıkıntı vardı. Onları hallediyor şimdi Yusuf. Şimdi altta yine sürprizler karşıladı bizi araba. Aldığımdan beri şaşırtıyor beni. Eski sahibi şöyle bir koruma yapmış arkadaşlar. Bu koruma bildiğiniz demir mi diyeyim, metal mi diyeyim, bayağı sağlam bir şey yapmış. Arabanın altı yani şu an bir şey vursa hiçbir şey olmaz bu arabaya. Yağını da aldık, motoru koyacağız. Ay. Arka diferansiyel. Bakın altı komple pütürlü. Bayağı düzgün altı. Uğraşılmış arabayla bayağı. Diferansiyelde yağ kaçağı mağ kaçağı yok. Susturucuları yerinde. 3 tane susturucu var.
Ya usta.
Arabanın altı güzel çıktı ha Yusuf.
Araba temiz ya. Temiz bakmış ya daha önceki sahibi.
Bayağı uğraşmış belli.
Sürtünüyor sürtünüyor zaten kendini çarpıyor.
Jantlar da çok başarılı ya. Hoşuma gidiyor bayağı. T37. Önce bir bayağı sevmem diyordum bunları. Çok büyük gelir falan diye düşünüyordum. Evet büyük hakikaten aracı 18. Ama araç kaldırıyor bence. Sadece şey yaparım bunlara. Yanakları çok ince. Yanakları değiştiririm yani. Lastikleri değiştiririm sadece ama jantlar kalır. Hoşuma gitmeye başladı, gözüm alıştı. Arabanın sadece basılması lazım. Onu zaten otoparktan dolayı şu an basmıyorum. Az kaldı inşallah bir araç çözdükten sonra hepsi yapılacak. Altında göstereyim size arabanın. Karakteri falan da büyük bayağı. Şurada açık hala yağ geliyor. Adamların taktığı radyatöre bak ya. Arkadaşlar selamlar. İlk defa böyle video çekeceğiz. Sağ olsun arkadaşım Serkan yardımcı oluyor bana. Onların da linkini böyle koyarım. Almanya'ya gitmek isteyenler mutlaka girsinler sayfaya. Arkadaşlar şimdi aracı tanıtacağım size ufaktan. RX-7 videosu hakikaten hiç yok. Dur şu çantayı da alayım.
Heh. Yo yo, devam et.
Devam ki.
RX-7 videosu hiç YouTube'da falan yok. YouTube'da hiç olmadığı için bir böyle video çekmek istedim. Çok da isteyen var videoyu, işte bize anlat falan fişman diye.
Anlat kız anlat.
Hangi birini anlatayım Cevriye? Nereden başlayayım bilmiyorum.
Hepsini anlat hepsini, ıncığını cıncığını.
Arkadaşlar araç böyle. Aracın en çok yani hoşuma giden tarafı bu pop-up farları oldu. Farlar hakikaten çok ilgimi çekti. Bunları zaten aralara videolara gireceğim. Oradan böyle ufak ufak detayları girerim videoya. Göstereyim size ufak ufak detayları. Gel kanka yaklaş. Bakın mesela bu araç biraz dolu bir araç. Şansımız öyle denk geldi. Burada gördüğünüz gibi far yıkamalar falan var. Hepsi aktif bu arada. Far yıkamaları falan çalışıyor. Aracın tamponu biraz farklı duruyor diğer RX-7'lerden. Onun sebebi de bu araç Turbo RX-7'ymiş. Turbo RX-7 olduğu için bu tampon bu şekilde çıkıyor. Hatta bizim plakayı oraya koymamız biraz tehlike yaratıyor. Sebebi de çünkü tampon sadece oradan hava alıyor. Onu bir dik plaka yapacağım mecbur. Araçta ufak tefek önceki sahibinin, ilk sahibinin daha doğrusu yaptığı şeyler var. 360 kamera gibi. Daha önce anlatmıştım zaten. Ayna altlarında, işte ön tarafta, arka tarafta kameralar var. Yani ilk arabayı aldığımda açıkçası ben bunları pek hoşuma gitmedi. Dedim ki yani ne gerek var böyle eski arabaya bunları yapmayı, ama eski sahibiyle, ilk sahibiyle konuştum. İlk sahibi orada 34 yıllık sahibi. Yani Kemal abi bunları 20 sene önce yapmış. 20 sene önce içinde 360 kamera falan enteresan özellikler. O yüzden hoşuma gitti benim ve çok böyle orijinal yakın yapmış her şeyi. Bir teyip takmış mesela ortaya. Android bir teyip. Yani normalde takılmaz. Ben şu an günümüzde taktırmam o teybi ama 20 sene önce taktırdığı için ve çok güzel yaptığı için yani ellemeyeceğim ben çoğu şeyini. Jantları benden önceki sahibi almış. Benden önceki sahipleri işte de önceki videomda paylaştım. Düzce'de Mazda servisleri var. Onları almışlar. Volk T37 zaten çok sevdiğim jantlar. Bunlar yani biraz bana kupon oldu. Zaten bunlar olmasa bile ben bunları alacaktım her türlü. Bunlar biraz şansıma denk geldi benim. Araç böyle. Sunroofumuz aktif. Sunroof'u bunların cam değil. Ne derler ona? Saç. Ama gördüğünüz gibi biraz dalgalanmalar var burada. Sunroof boyanacak. Bir de şu arkadaki spoiler boyanacak. Onun dışında arabanın kaporta boyası yeni. 3 sene önce yapılmış. Gayet rengi falan çok güzel. Arabada çok fazla detay var. Yani ilk sahibinden dolayı çok fazla detay var. Mesela şuraya göstereyim size. Bakın buraya arabayı boyamışlar ve renk kodunu buraya girmişler. Bütün şu ne diyorlar buna?
Lastik.
<laughs> Lastikler.
Abi lastik lastik. Lastik kullanacak. Anlıyor musun?
Neydi lan bunun adı? Trim değil de.
Bunların hepsi yenilenmiş arkadaşlar. İsmi gelmedi aklımıza. Onun altına girerim zaten. Yüksek ihtimalle video şey yaparken aklıma gelecek. Arkadaşlar ilk sahibi Kemal abi şimdi ne yapmış bu araba biliyor musunuz? Bu iki ön çamurluk. Bu kaput. Bu kapılar. İki kapı yani sağ sol. Sonra bu bagaj kapağı camıyla beraber hepsini sıfır almış. Amerika'dan getirmiş kendisi. Getirip hepsini söküp işte boyatıp bu şekilde takıyor. Yani arabanın bütün malzemeleri sıfır. Yani boyamadan önce yani yeni, yeni parçalar takılmış. Abi dedim sen dedim bu eski parçaları peki ne yaptın? Eski parçaları da diyor ki yani Türkiye'de bayağı bir RX-7'ye malzeme sattım ben diyor. Yani yürüyen RX-7'lerin çoğunda diyor benim malzemeler var. Bayağı uğraşmış, aracını bayağı sevmiş ki zaten 30-34 yıl boyunca binmiş yani arabaya. Az bir süre değil. Arabanın da stopları bayağı hoşuma gidiyor benim böyle nokta nokta. Bir gün Skyline'ı da yanına getirmek istiyorum bunları. Skyline'e benziyor hafiften çünkü. Yuvarlıklara benziyor. Bu alttakiler sis. Yani çok fazla sök diyen oldu bana da ellemeyeceğim, dursun. Benim hoşuma gidiyor. Şimdilik dursun yani uğraşmayacağım hiç. Aracı alırken bana arka tampon da verildi bir tane. Kemal abi yedek arka tampon da almış. 4 tane disk almış, 4 tane balata almış. İşte yok bujiler almış. İşte hava filtreleri almış. Bunların hepsini ekstra fazla fazla yetkili servisten, hepsini orijinal ve sıfır yani şeyden almış. Mazda yetkili servisinden almış. Hep 10 sene önce, 15 sene öncesine böyle faturaları falan duruyor hala kutuların içinde. Bayağı bir yedek malzemesi var. Şu an evin balkonu komple dolu. Bagajını da göstereyim size. Bagajında da şöyle bir detay var. Normalde bu eski arabalarda şöyle çekmeli olur bagaj açma tuşları ve yakıt kapı açma tuşu. Ama Kemal abi onları da elektrikli yapmış. Bakın bastım açıldı. Bunları elektrikli yapmış. Yani şey biraz tartışılır, gerek var mıydı gerek yok muydu? Ben seviyorum. Güzel yapmış. Mükemmel olmuş. Burada bezimiz var. Takım sandığımız var. Şimdi ses sistemi normalde Bose ses sistemi varmış bunda. Bunları önce yapıştırma sandık ama yapıştırma değil. Ben bunu söktüm içini. İçinde hakikaten ses sistemi falan var. Ama içindeki sistemler Hertz marka çıktı. Bunlar da bir tanesi patlak, bir tanesi çalışıyor. Ufaktan bir de şunlar çıktı. Nerede onlar? Yani arabaya bayağı para harcanmış. Ne yapılması gerekiyorsa yapmaya çalışmış. Türkiye'deki şunu da göstereyim. RX-7'lerin yani ben görmedim hiçbirini. Çok RX-7 gördüm. Stepmesi falan var burada. Normalde olmuyor çoğunda. Burada arka yıkamanın su deposu var. Stepmesi var. Yani bunlar bayağı kıymetli şeyler. Arabanın bütün kitapçıkları duruyor. Onları falan da gösteririm. Yani o açıdan araba biraz şey oldu. Şans oldu bana. Şans oldu dediğim yani ben bu kadar temiz ve ilk sahibinden olduğunu falan bilmiyordum arabanın. O biraz böyle kupon olmuş oldu bana yani.
Bunu da takayım şöyle. Böyle. Şu arkadaki de kırmızı olan şey de kaputun teli aslında o. Kaput tutma teli. Ama onu Kemal abi onu da amatörlü yapmış. Yani araba yapılabilecek her şeyi yapmış sağ olsun. Bize de sefasını sürmek kaldı açıkçası. Motorunu da göstereyim ön tarafta. Motoru da arkadaşlar Kemal abi motoru yetkili servisten sıfır taktırmış. Hatta şöyle bir şey yapmış. Sıfır taktırıp arabayı stop edeyim. Şunları yakayım. Araba biliyorsunuz bunlar Wankel motor olarak çıkıyor. Wankel motoru iki kere kırmış Kemal abi. Kırılmak da meşhur zaten bu Wankel motorlar, biliyorsunuz siz de. Heh, açıldı. Amatörlü yapmış. Böyle kaputu kaldırınca böyle V6 motor karşılıyormuş gibi duruyor size. İşte 3 silindir burada, 3 silindir burada gibi ama bu kapağı Kemal abi kendi özel yaptırmış. Custom bir kapak yani aslında. Yani şu şeyleri sökünce, vidaları sökünce altından aslında 2.0 motor çıkıyor. 2.0 enjeksiyonlu, LPG'siz, hiç LPG görmemiş motor çıkıyor. Motoru da ortalama 100 binde 150 bin kilometre arasında. Çünkü iki tane motor yemiş Wankel motor. Üçüncüyü artık yetkili servisten böyle motor almış. Ki sonra konuştuğumda öğrendim ki bu motoru taktırdığında bir de yedek motor almış, sandık motor. Şanzımanı falan da sıfır. Hiç böyle şeyli değil yani, nasıl diyeyim. Flanşla uydurulmuş bir şanzıman değil. Direkt bu motorun kendi şanzımanı. Arkadan itişli bir motor bu. 626 kupelerde ve 629'larda çıkan bir motor. 120 beygir gücünde. Yani gayet yeterli. Kliması aktif, her şey aktif. Bütün her şey kullanılabiliyor. Araç böyle. Zaten böyle bakınca da bir yetkili serviste takılmış edası var zaten motorun. Yani öyle yapma bir şey durmuyor. Sağ solda enteresan şeyler durmuyor. Duran birkaç bir şey var. Şunlar. Park sensörleri falan. Bunları da düzenleyeceğim ben. Kemal abi bunları şaşırdı bayağı. Niye onlar işte çalışmıyor falan. Bazı şeyler çalışmıyor çünkü elektrik aksamlar. Şu da harici şey. Fanı çalıştırıyor ki motoru soğutsun diye. Ama tabii şey şimdi. Kontak kapalı olduğu için hatta göstereyim onu. O bayağı hoşuma gitti. Ne bileyim, araba hararet yapar. Eski araba sonuçta ne olacağı da belli olmaz. Şimdi kontağı açtım. Diyelim harareti yükseldi birdenbire. Hemen geliyorsunuz. Buna basıyorsunuz ve devreye girdi şu an. Bayağı güçlü bir fan ve şey var üstünde. Radyatörü var. Bayağı güzel soğutuyor yani motoru. Kapatınca kapanıyor. Bu güzel düşünülmüş. Eski arabalarda bence olması gereken bir sistem. Arkadaşlar sonra aracın her şeyi aktif. Yani hız sabitlemesi var. Hız sabitleme aktif. Sonra bir teyp takılmış ortaya. Ses sistemi falan var içinde. Teyp gayet Bluetooth'lu falan, her şeyi dinleyebiliyorsunuz rahat rahat. Bütün far şeyleri, her şey aktif. Buradan selamlama yapılıyor. İşte açıp kapatıyorsunuz. Birine selam vereceğiniz zaman karşıdan. Biraz hızlı yapınca tek tek de açabiliyor.
Alttaki farı açıyor. Böyle aracın her şeyi aktif. Böyle bir keyifli bir araç nasip oldu bize. Bakalım. İlk sahibinden olması falan biraz avantaj oldu bize. Şeyden çıktı yani. Piyangodan çıktı. Şu şeyi de göstereyim. Aracın yani o kadar şeyi, her şey çalışıyor ki. Bu zaten çalışıyor. Bunda sıkıntı yok. Şu altta da su fışkiyesi var dedim, kesin çalışmıyordur yani. Şeyde çalışıyordur hani ön çalışıyordur sadece, yok. Bu da çalışıyor. Arabanın her şeyi aktif. Onlar zaten ara ara görsellerini girerim ben size. Arkadaşlar bu haftaki video böyle oldu. RX-7'yi tanıttık size. RX-7'den bayağı keyif alıyorum. Gündelik aldık aracı. Umarım keyifle de bineceğiz. Bakalım. Bir sıkıntımız yok. Bugün yağını falan da değiştirdik. Altı falan gayet güzel çıktı. Onların fotoğraflarını falan ve görsellerini gireceğim zaten araya. Böyle videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Tavsiyeleriniz varsa tavsiyeleri de açığım her türlü. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.